Merhaba, ben Magus. Düşüncelerinizin nelere sebebiyet verdiğini bilseydiniz, ne düşündüğünüze çok dikkat ederdiniz. Hayat ne kadar da zor değil mi? Her gün tonlarca acı, tonlarca kötü düşünce ve duygularının esirinde olan insanların yol açmış olduğu kaotik bir düzlemde yaşamaktayız diye düşünüyorsanız, siz bu hayatta bir şeyleri zordan, zor yoldan deneyimleyeceksiniz anlamına gelir. Haliyle burada bu dünyada illa ve illa bir şeyleri zor yollardan, çok çalışaraktan elde etmekten ziyade işin illegal kısmına, işte hırsızlığa, dolandırmaya falan girmiyorum. Bunlar da değil. Bunlar bir şeyi elde edebilmeniz için başvuracağınız neredeyse en zor yollardır. Yani bir şeyleri çabalamadan da elde etmek mümkün müdür? Bu zamana kadar bizlere öğretilen sistemlerde bir şeylere sahip olmak için çok çalışmak, çok başarılı olmak, şu kadar yapmak, bu kadar yapmak, bunu böyle olması, bunun böyle olması diye dayatıldı. Fakat burada bu dünyada görmüş olduğumuz her şey, paradan elektriğe kadar, ışığa kadar, cep telefonlarınızdan kocaman ve kocaman uzay yapılarına kadar, uzay istasyonlarına kadar bunların tamamı fiziksel olarak gördüğün veya da fiziksel gözlemin dışarısında kalan her şey, tamamı, hepsi evren dahil olmak üzere hepsi bir enerjidir. Haliyle hayatına gelen para bir enerjinin sana gelmesidir ve bu enerji sana gelirken bu enerjinin sana geliş yollarının kapalı olmamasıdır, tıkalı olmamasıdır. Çok parası olan insanlar, çok zengin olan insanlar, elbette bunun işin dışından baktığınız zaman çok çalışma olarak falan bunu nitelendiriyorsunuz. E peki tamam, çok çalışma, herkes çok çalışıyor zaten. Neden herkes zengin değil o zaman? Bir asgari ücretlinin ne kadar çok çalıştığını biliyoruz. Ya da hamal, hamal sırtında o yükleri taşıyan insanlar ne kadar da çok çalışıyorlar aslında. Yorulmaksa yoruluyor herkes. Peki neden her yorulan zengin olmuyor? İlla ve illa çok çalışmak mı gerekiyor? Dolayısıyla her şeyin bir enerji olduğunu bildikten sonra ve bir şeyleri elde edebilmek adına ya da işte bir şeylere ulaşabilmek adına bu maddi dünyanın düşük titreşiminde elde edeceğiniz deneyimler olabilir ya da manevi düzlemlerde, işte parapsikoloji alanda, metafizik alanda, kuantum düzleminde elde edeceğiniz işte ruhsal kazanımlar da olabilir. Ne olursa olsun bunların tamamı ve tamamı çabasızlık ilkesinden de gelen enerjileri kendi bünyelerinde barındırır. Ve doğru bir şekilde insan düşünürse, kısacası senin bakışın, düşüncen senin her şeyindir. E dolayısıyla Neyi düşündüğüne dikkat edersen ve neyi nasıl düşündüğüne özen gösterirsen, e hepimiz düşüncelerimizin yansıması bir hayatta yaşadığımıza göre istediğimiz düşüncelerimizi ya da bir başka deyişle kurduğumuz hayalleri burada aynı zamanda gerçekleştirebilmemiz mümkün hale gelir. Fakat denerken doğru olan teknikleri kullanmak ve doğru tekniklerde kalmak gerekir. Kişi bir şeyi istediğinde, istemiş olduğu şey doğrultusunda evreni harekete geçirir. Çünkü evren diye tabir etmiş olduğumuz o yegane devasa olan şey, kişinin kendisidir. Çünkü görmüş olduğun renkler, duymuş olduğun sesler, almış olduğun kokular, tatlar, algılayabildiğin alanların derinliği, üç boyutlu düzlemlerin tamamı ve tamamı, bunların hepsi senin zihnindeki elektriksel işlemi getirilen bir yorumdur ve sen kendi evrenini kendin oluşturursun. Haliyle herkes bir evrense, herkes yaşamış olduğu bu evrene hükmeder. Fakat kimi hükümdarlığının farkında olarak hükmeder, kimine ise hükmettiği hükümdarlık hükmeder. Dolayısıyla zihinlerin esiri bir insan ya da zihnini esir almış bir insan birbirinden oldukça farklıdır. Her düşüncelerimiz saniyede ortalama bir düşünce geçer ve bu düşünceler iyi yöndeyse, pozitif yöndeyse bize pozitif olan şeyleri, negatif yöndeyse negatif olan şeyleri çeker. Hatta ve hatta şimdi şu anda bu zamanda bu videoyu izleyen sen geçmişteki düşüncelerinin bir ürünüsün. Şimdi şu anda sen ne yaşıyorsan inan bana hepsini geçmişte aslında teker teker düşündün. Her saniyede bir tane geçtiği için düşünce ve günde ortalama yetmiş ila seksen bin defa düşündüğümüz için ve bunların neredeyse yüzde doksan beşinden fazlası geçmişe ait olduğu için ve bu düşüncelerin birçoğu hayalet olarak tabir ettiğimiz görünmez fakat bir duygu verebilir düşünceler olduğu için mesela durduk yere durup dururken canımızın sıkıldığı olmuyor. Duruyorsun, of canım sıkıldı. Neden? Canın sıkıldı. Duruyorsun, kahve içmek istedin. Neden? Ya da durdun, of canın çikolata çekti. Neden? Nereden geldi? Nereden çekti? Haliyle düşüncelerimiz hayatımızı yönettiği için düşüncelerimizi yönetebilirsek bu hayatta ne yaşayacağımızı yönetmiş oluruz. Kısacası çekim yasası düşüncelerin bir yönetimidir ve en temel haliyle, en temel prensibiyle aklından, fikrinden, zihninden ne geçerse, Ve tekniklere de geldiğim zaman daha detaylı bir şekilde açıklayacağım. O zihninden, aklından, fikrinden geçen şeyler sende ne kadar bir kimlik kazanırsa, yani onları düşündüğünde onların gerçek olmuş hissini ne kadar çok kendinde tutarsan, yaşarsan, yani onlara bir hayal ürünü, onlara bir düşünce ürünü olarak bakmazsan onları yaşarsın demek oluyor. Ve aynı zamanda neyi yaşamak istiyorsan o yaşamış olduğun şey doğrultusunda eksi bir hareket, tavır yapmaman gerekiyor. Bunlar tekniğin konusu. Tekniğe de gireceğim de konunun anlaşılabilmesi açısından öğretmeye çalışıyorum. Aslında çok basit, çok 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 tek bir cümle, tek bir cümle. Burada bu dünyada ne yaşıyorsan hepsini düşünmüşsün demektir ve düşüncelerini yaşadığın için çekim yasası eşittir. Aklından geçen düşüncelerin burada maddeleşmiş haline denir. Eğer bu videoyu beğendiysen kanalımıza abone olmayı unutma. Abone ol ki bir sonraki videolarda direktmen görüşelim. Abone ol ki bize destek ol. Sevgi ve ışıkla kal değerli arkadaşım. Sevdiklerinle beraber hep bir arada kal. Bu hayatta hep gülerek kal. Hoşça kal, sağlıklı kal.